Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Sim 99 güncellemesiyle karşınızdayız. Bugün Hacker World geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yeni bir dünya geldi yani. Ve bu dünyaya ait yeni özel chest'imiz var. Yeni key kasmamız gerekiyor. Key'ler zor kasılıyor biliyorum. Kolay yönlerini göstermeye çalışacağım. Yeni huge petler, OP kitaplar, hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arkamızda Hacker World, yani yeni bir dünyamız geldi. Hacker dünyası diye geçiyor. Bu arada bir şey fark ettim bakın. Şimdi Void'deyiz ya biz arkadaşlar. Bu Void bütün dünyaları birbirine bağlayacak. Bu yeni gelen dünyalardan bahsediyorum. Şimdi bakın, burada bir tane Prison World gelmişti. Sonra buradan arkadaşlar Obby World gelmişti. Sonra Hacker World geldi. Şuradaki köprülere dikkat ettiniz mi? Ben galiba olayı çözdüm. Bütün bu köprülere yeni dünya gelecek arkadaşlar. Bakın buraya bir tane gelecek. Sonra bak burada var bir tane, buraya gelecek. 2 oldu. Buraya gelecek 3. Buraya bir tane daha gelecek 4. Sonra buraya gelecek 5. Yani galiba 5 tane daha dünya geldikten sonra Void'de GG olacak arkadaşlar. Başka bir artık komple başka bir dünya mı getirirler, başka bir gezegen mi getirirler artık ne getirirler bilmiyorum. Şimdi hızlıca Hacker World dünyamıza geçelim. Yani 210'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Aslında hepsi aynı harita. Tek World gibi veya işte Basic'teki birinci World gibi böyle dümdüz ilerlemiyor da oval şeklinde ilerliyor. Onu da yine haritadan takip edebiliyorsunuz. Bak 200'de başladık arkadaşlar. Şu an 214'teyiz görmüş olduğunuz gibi. Herhangi bir rebirth falan da gelmedi bu arada. Burada önemli olan nokta arkadaşlar, key kasmamız gerekiyor. Çünkü hem klan savaşı için gerekli, puan kasmamız için gerekli. Hem de gördüğünüz gibi bakın burada yeni bir chest'imiz var. Bu chest'i yeni gelen key ile açıyorsunuz. Hacker key ile Hacker chest'i açıyorsunuz arkadaşlar. İçinde huge var. Huge'leri de geçtim. Çok önemli bir kitap var arkadaşlar. Şu an çok değerli. Çünkü klan savaşı var diye. Kaykay da var bakın, 6 milyondan gidiyormuş. Kaykay çok önemli değil ama kitabı bekliyorum şu an gelsin. Geldi arkadaşlar. Şu anda 2.4 milyar rap'i var. 2.4 milyar arkadaşlar. Şaka değil yani. Gerçekten çok pahalı. Şansınız yaver giderse huge çıkartmanıza bile gerek yok. O kitabı çıkartın abi. Gidin 2.4, 2.5 falan artık düşmeden satarsanız zengin oluyorsunuz arkadaşlar. Peki nasıl key kasacağız? Ben şu ana kadar en az arkadaşlar 200 tane falan, 250 tane falan bir key açmışımdır. Hiçbir şey çıkmadı yani, bana cacık çıktı açıkçası. Şu an mesela kaç tane kalmış? 161 tane daha var. Bunlar şu anda untradeable arkadaşlar. Aynı prison key'ler gibi oldu. Yani bu key'ler gibi. Klan savaşı bittikten sonra büyük bir ihtimalle tradable olabilir arkadaşlar.
Ama elinizde tutmanızı çok tavsiye etmiyorum. Çünkü klan savaşı bittiğinde o kitap da yerle bir olabilir. Yani 10 milyona, 20 milyona, belki de 100 milyona falan düşebilir arkadaşlar. Şu an klan savaşından dolayı değerli. O yüzden keylerinizi kullanın derim. Huge çıkarsa zaten satarsınız ya da kitap çıkarsa zaten zengin olursunuz yani. Şimdi arkadaşlar gelelim nasıl böyle hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde yani key düşürebilirsiniz. Düşüremiyorsanız dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Bu keyler prison keylerle aynı algoritmaya sahip değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki prison key'lerde son bölgelere gittikçe key düşürme olasılığınız artıyordu. Yani oranınız artıyordu daha doğrusu. Birinci bölgede işte 200 breakables'ta 1 ise ikinci bölgeye geçtiğinizde 100 breakables'ta 1 oluyordu mesela. Yani oranınız yükseliyordu. Ama bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Hacker key'lerde araştırdık. Bir de testler de yaptım ben. Dünden beri bayağı bir test yapıyorum. Tüm alanlarda aynı orana sahip arkadaşlar. Tüm alanlarda aynı orana sahip. Aynı bir şekilde düşüyor. Son bölgeye de gitsen, birinci bölgeye de gitsen aynı şekilde düşüyor arkadaşlar. Burada tek yapmanız gereken şey breakables'ları hızlı bir şekilde kırmanız lazım. Yani siz hangi bölgede takılmadan böyle petleriniz yavaş yavaş değil de hızlı hızlı vuruyorsa o bölgede kasılırsanız sizin için çok daha iyi olur. Ayrıca tabii ki takmanız gereken bazı güzel kitaplar var arkadaşlar. Öncelikle düşürdüğünüz orbları kesinlikle kaçırmamak için bunlara key de dahil arkadaşlar. Magnet takmanız gerekiyor. İlla süper magnet olmasına gerek yok. Normal magnet de taksanız o alanda durduğunuz sürece zaten kendinize çekersiniz, sıkıntı yok. Petleriniz şu anda benimkiler de dahil arkadaşlar, en güçlü petlere çok ulaşamadığımız için şu anda bir tane strong mecburi takmak zorundayım ki petlerimin gücü biraz artsın arkadaşlar. Çünkü biraz yavaş vuruyorlar gibi geldi bana. O yüzden bu çok önemli bir kitap. Bundan mutlaka bir tane takmanız gerekiyor. Yine critical kitapları çok önemli. Çarpı 5 damage veriyor arkadaşlar. Petinizin gücünün çarpı 5 hasarını veriyor. Bundan mutlaka 2 tane takmanız gerekiyor ki ne kadar çok critical'lı vurursanız o breakables'ı anında kırma şansınız artıyor çünkü. Yine fruit kitabı çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. 12K zaten tanesi, 2 tane fruit kitabı takmanız gerekiyor. 2'den fazla takarsanız bir işe yaramıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. 2 tane taktığınız an kullandığınız yani yediğiniz meyveleri daha güçlü hale getiriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tabii ki bunu takamayacağınızı biliyorum çünkü çok pahalı bir kitap ama şansa düşürdünüz ve satmak istemediniz diyelim. Varsa bundan bir tane mutlaka takıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü buradaki kitap mesela bir tane mi key düşürüyorsun, onu 2 ile çarpıyor veya bazen 3 ile çarpıyor arkadaşlar. Yani 1 key yerine 3 key düşürebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok önemli bir kitap. Ama hepinizin takamayacağınızı da bildiğim için yani yapacak bir şey yok. Takabilenler taksın, takamayanlar onun yerine başka bir şey kullanabilirsiniz. Yine iki tane happy takıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu kitabınız yok ise bunun yerine petlerinizi hızlandırabilirsiniz. Yani ne bileyim bir tane Speed 5 takabilirsin mesela. Yani bu şekilde de kasabilirsiniz. Biliyorum diyeceksiniz işte birimiz 5 tane takıyoruz, birimiz 4 tane takıyoruz. O zaman bu 2 tane taktıklarımı 1'e düşüreceksin aga. Yani kendine göre modifiye etmen lazım. Yani o zaman böyle takacaksın. Daha da az takıyorsan ne bileyim bunu da çıkartırsın. Hani ben tek tek bir tane kitap takan, 2 tane kitap takan, 3 tane kitap takan için tabii ki şey yapamam ama hani bunları kendinize göre modifiye etmeniz lazım. En önemli kitaplardan en önemlisine kadar sıralayacaksınız. Kaç tane takıyorsan ona göre dizeceksin. Kendin öyle yapacaksın tabii ki. Şu an bende mesela 161 tane key var arkadaşlar. Şimdi bunu sizinle beraber açacağız. Bakalım buradan kitap düşürebilecek miyim? İnşallah düşer arkadaşlar. <laughs> Çünkü çok değerli. Evet, maalesef 161 tane daha key açtım arkadaşlar ama yok ya. Millet şanslı valla. Tekte düşürenler falan var kitapları. Biz 3 de düşüremedik, kitap da düşüremedik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi video bitirmeden önce arkadaşlar en azından şurada aldığım hediyeleri falan da açalım. Bakalım içinden bir şeyler çıkacak mı? Key'lerden şanssızdık ama. Bakalım buradan şansımız yaver gidecek mi abi? Güzel bir şeyler çıkıyor aslında da. Tam böyle olmuyor yani, yeterli gelmiyor arkadaşlar. 65 tane de neyimiz varmış? Bundan açalım bakalım 65 tane. Şöyle bir bakayım dedim de yok arkadaşlar ya. Bu ne oğlum, bende hiç şans yok ya. <laughs> Şöyle sizlere peti de göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an benim en iyi petim bu. Oyunun zaten en iyi ikinci peti şu anda arkadaşlar. Çünkü en iyi pet buldum arkadaşlar. Masked Fox arkadaşlar. Rainbow Shiny Index'ten göstermeye çalışıyorum. Şu an 66 exist varmış ve 850 milyon diyor repi şu anda. Bunu da çıkarttıysanız bayağı bir şanslısınızdır arkadaşlar.